Arkadaşlar ben kendimi şu üst ortaya alıyorum yine, haberiniz yok, o alt ortaya alayım. Çünkü yayıncıların ekranı nereye koyduğu belli olmuyor. O yüzden evet bu şekilde başlıyorum.
Ne? Toplardan biri tam buraya isabet etmiş. Ama bu kalan hasarın yanında hiçbir şey.
Yapma.
Çünkü yatın banyosu tamamen mahvolmuştu.
Şuradaki aynaya bakın.
Yatına isabet eden üç topla ilk aşamayı sağ salim atlatmış sayılırsın.
Olsun ama yüz toptan üçü. Fena değil.
En dayanıklı top mister Beast'in ekibinde. Ya porno Carda otuz bir siktir git benim canımı sıkma, videoyu izle, bu yorum yapma be kardeşim.
Porno çağırdı ne? İzleriz izleriz.
Ne izliyoruz lan?
Finalenin videosunu izleyeceğim.
Ha, ben de pornocu mornocu deyince bir an...
Ya bak o.
Ay abartı adam.
Ebo'yu seviyorum ben. Güzel tiplemeleri yüzünden seviyorum. Çok güzel tiplemeler yapıyor.
Taklit.
Evet, aynen öyle. Taklitler yapıyor.
Çok benziyorlarmış annesiyle.
Keşke sormayaydım. Anne kız niye kız söylemiyorsun
Ben ne alaka ya?
Elraen'e de bakıyoruz arada bir. <laughs> Elraen'in yaşı bana yakın olmasına rağmen.
Anne.
Tabii efendim.
Sen kimsin de beni yargılıyorsun be?
Shut the fuck up idiot.
Kalan son oyuncu.
What do you want from me idiot piece of shit? Shut the fuck up amına koyayım ya. You don't know anything about the entry and you take entry amına koyayım. Shut the fuck up.
Shut the fuck.
Don't talk talk biz lan amına kodum olsun, ananı sikerim bak Reyna senin amına kodum.
Ben şöyle bağırsam ağzıma sıçarsınız. Mikrofonun anasını belli edin.
Yapmadım mı sanki?
Ama bana kızıyorlar. Bak bu adamlar da bağırıyor.
Oğlum bu video efsane ya. Look amına kodum çocuğu.
Biraz ağır oldu bu.
Bunda ne diyorum la ben? Samimi yayıncı.
Milletin anasına sövüyormuş.
Biraz ağır oldu bu.
Instagram'dan baktım sırma saçlı.
Bazen gerçekten ne söylediğimi bilmiyorum ya.
Ne gülüyorsun Serhat?
Gülmüyorum kardeşim. Yine başladı, ben şunu alıp geliyorum.
Ah dünya.
Ah dünya, ah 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 ah.
Kara para yemek hoş mu Kaan'ım? Scofield, kara para yediysem tamam mı? Kara para yediysem ben annen rahat edebilir. Ama kara para yemediysem annen orospudur. Kabul ediyorsan tamam abi. Çünkü durup durup burada saçma salak şeyler yapma, ananın amına kara parayı sokarım, kapkara olur annenin amı. Tamam mı? Amın oğlu seni.
Ama adamı yani kışkırtmışlar, damarına basmışlar yani.
Sessizlik evet.
Ercan senin ben o pembe götünü sikeyim.
Gerizekalı. Bunlar ceza ne? Bunlar nefret kusma yayını.
Sikeyim orospunun çocuğu, çok korktum. Ses neydi lan?
Bacımın kızlık zarını patlattılar.
Araba maraba ya.
Abdü Buradan ananın amına ilk giden kazanır, gel.
Alo, ismin ne? Evet, Dilek. Dilek, yemeğim nerede Dilek? Yemek sepetinden verdim Dilek. Yemeğim nerede? üç saat oldu Dilek. Olamam, üç saat oldu, açım, açlıktan ölüyorum. Çabuk. Niye, neyin çağrı merkezisiniz o zaman siz? Niye biz sizi arıyoruz ya?
Sen siktir git. Orospu çocuğu seni. Siktir git. Ananı sikeyim senin kahve ya.
Lemon ben aramıza hoş geldin.
Anne! Beni Ya bok yedik baboli, sen bizi nasıl bir şeye soktun abi ya? Anne! Anne!
Mert! İnanamıyorum ya, çok komik.
yirmi dört P H diyor.
Rezil olduk.
Oğlum Skynet ne olmuş?
Bacağını kapat.
Skynet tır markası değil mi lan?
Dolabın altına döşemedim ha. Ha Sana ne ya?
Bir de oradaydı zaten.
Şahsi...
Karım.
Sıçarım bacağını kapat.
Dolabın altına neden led döşedim? Dolabın altına led döşemedim ha. Ha şey şuradaki do. Sana ne ya?
Teşekkürler Sıla.
Rafine zevklerim hakkında yorum yapmazsan sevinirim.
Ay çok güzelleşmiş ya.
Belki iptal ederim, belki etmem.
Maşallah.
Salyalarını sil.
Niye sadece yemek yayınına mı geçti la artık?
Bu ablayla benziyoruz değil mi biz? Bu ablayla değil. Bu ablayla benziyoruz değil mi be?
Aynen.
Karım.
Tabii canım. Ben bir
Ah karım benim.
Samimi söylüyorum vazgeç kanka.
Aynısı la.
Manyak olursun bak.
Aynen aynen.
Ciddi söylüyorum.
Var.
Tabii. Tabii karım. <laughs> Salak ya, beni çok güldürüyor ya. Bu ne? Bu ne ya?
Enti kanka enti. Senden daha iyiyim ama.
Tamam, teşekkür ederim chat. Çok sağ olun.
Düşerim o yola. Hangi yola?
Yola düşüyorum.
Bunu oynasak mı Sıla, dayanabilir misin?
Prison Life mı?
<laughs> Biri şu only up var ya işte.
Ha, bunu mu?
Ha, online olarak hepimiz.
Olabilir aslında. Deneyebiliriz.
Söverim.
Oğlum bu fake mi? Niye söylüyorsun?
Şu anda bu videoyu hangi Twitch yayıncısıyla beraber izliyorsanız yoruma onun adını yazın. Bakalım en çok hangi yayıncının ismi olacak? Kazananı bir sonraki videoda açıklayacağım.
Koşun.
Oğlum o chat'i turuncuya boyayın la. Şşş.
Aa, videoyu da beğeneyim hazır şey yapmışım.
Turuncu kalp, turuncu kalp. Yeterli. Ertas'la yazmanıza gerek yok. Turuncu kalp anlaşılır.
Anlaşılmaz turuncu kalpten.
Anlaşılmaz mı? O zaman Ertas'la yazsınlar.
Havuçta.
Kalplerle Ertas'la yazsınlar.
Oha!
Gel. Aa buradaydı, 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 buradaydı.
Tiproat.
Kelebek, kelebek, Ruby. Kelebek geldi bak. Ah! Bıçak. Bak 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 bak. Aa! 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 Ananı sikeyim! Ah siktir!
Düştü amına koyayım heyecan.
Sen kahin. elli k bu arada.
Çarptı ölü.
Abi geldim de atom bir şey yap. Abi ne yaptın?
Abi geldiler abi. yüz mı? bin altı yüz dolar.
Çüş. Ben yine lane'i pushlamaya çalışıyordum ya.
Ben, ben de adamı atıyor sandım.
Ebo da yüz bin lira çıkarmış.
Hmm.
Swiggy'nin yayında dediğin dogi işi neydi? Abi onun cinsel bir şey değil o ya. O, yani bak o bahsettiğim hareket şu. Deve köpek hareketi. Şu. Dev, köpek değilmiş, kediymiş.
Elleriniz ve dizleriniz...
Bel fıtığı için, e, belini rahatlatmak için böyle bir hareket.
Bildiğimiz
Biz de size gelsin belki. Alayım bekle.
Kedi de kalabilir.
Bu herhalde
Kanka öyle rahat etmezsin ama.
Oy.
on tane künefe demedi.
on tane künefe mi?
Künefe laneti var ki. Ben rahat etmem zaten.
Sen busun kanka, bitirdin.
Aldı aldı.
Ben sana bir şey anlatayım kanka.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Kemal manyak bir şey. Bak.
Kanka nasıl öğreteceğim başka Van Gogh?
Epilasyon şey,
Bir hafta mı oldu?
Nasıl? Bir, bir buçuk hafta oldu.
Sen bir buçuk hafta.
Bak bazı yerlerinde çıkmıyor. Azalıyor yavaş yavaş. Hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Arkadaşlar yani gay değilim ama gay ol, olsam bile yani çok ayıp yani. Çok
Ya bu arada bence alınabilir ya.
Keşke yardımcı olabilseydim ama ben
Erkek kıllı olur bu arada bence. Abartma lan.
Ya kıllı olsanız da fark etmiyor da yani. Şöyle söyleyeyim mesela e, yani bence özel bölgesi artık şey olmaması gerekiyor böyle şeylerin ama özel bölgelerini herkes alması gerekiyor arkadaşlar. Koltuk altı da dahil zaten. İki cinsiyetin de bunu yapması gerekiyor.
Herhalde Yani.
Ee, ama yani bacağını alan, kolunu alan erkek de gayet okey alabilir yani bence. Geyikle bir alakası olduğunu düşünmüyorum ben.
Bence Van Gogh gay, ben öyle düşünüyorum.
Temiz oluyor yani. Vücut temiz kokuyordur.
Oğlum ben bilerek isteye yapmıyorum.
Çünkü kıl kökleri, bakın kıl kökleri koku yapıyor ya mesela. Yani e, alıyorsa da temiz kokuyordur ya. Temiz kokar insanın vücudu ondan dolayı.
Abi doğru söylüyor ama doğru söylüyor ama Van Gogh'un gay olduğu gerçeğini hiçbir şey değiştirmez.
Ben
Oy <laughs> karı. Van Gogh'un teni çok güzel bu arada. Koluna değdim ben geldiğimde de inanılmaz pürüzsüz.
En sevdiğim akrabam.
Aa işte Allah her herkesin her istediğini vermiyor ya Van Gogh.
Geri zekalı. Çin yayını izliyorlardır. En sevdiğim bir tane akrabam var benim. Gel hadi gel. En sevdiğin akrabam var.
Amanım ben nasıl gay oldum lan şimdi Emir?
Var. Hiç övmedim birini. Çünkü hepsini sevdiğim içindir genelde. Birini daha çok seviyorum.
Yalan söyle izlediğimiz arkadaşlar.
Hayır gençler hayır.
Hiçbirinizi sevmiyor. Hepinizi kötülüyor.
Bir sürü akrabam var benim ya.
Burada kesin zombi var.
Skyflip.
Haksız mıyım?
James kutlu olsun.
Biliyordum ya.
Hangi platformlarda aktif oldu?
Ee, kendisi e, şarkı söylüyor. Twitch yayını yapıyor. Uzun saçlı. Rakuna benziyor. Şaka gözlüğü takmış. Ee, bir tane çar.
A few moments later.
Çar.
Anladım. Bahsettiğiniz kişi muhtemelen Jarrain olabilir.
Ne? Ne alaka?
Olmadığımı iddia ederken homofobiklik yapabiliyorum.
Ama o da benziyor.
Oradaki detay olmadığımı iddia ediyordum. Yanlış bir şey çıktıysa özür dilerim.
Şarkı söylüyor.
Tık R yaptın gibi abim. Ama ırkçısın. Ya neyse amınıza koyayım hepinizin. Türk Kürt ayırt etmeden. Tamam mı? Allah Allah. Açıklama falan yapmıyorum abim. Ben
Muti abileriyle vakit geçirmeye gittiler.
Ha, gezma. Gezma gitmişler.
Biz de onları çağırmayalım Efe gidelim.
Gezma gittiler Esoy. Gülsen artık amına koyayım ya. Üç kere. <laughs> Kaç kere daha söyleyeceğim ya.
<laughs> Yeterince renk.
Sessizlik.
İn- iki bin yirmi dört yaz olimpiyatları hangi şehirde düzenlenecek? Tokyo, Japonya, Paris, Fransa, Los Angeles, Amerika Birleşik Devletleri, Brisbane, Avustralya.
Paris. Paris. Paris.
Paris, Fransa.
Adana.
Paris, Fransa.
Adana.
Hangi ülkenin milli marşı dünyanın en eski milli marşıdır?
Tamam.
Japonya, İspanya, İngiltere, Fransa.
İspanya.
Japonya.
Japonya bence.
Hangisi Orta Çağ'da Avrupa'da ortaya çıkan ve Asya'dan yayıldığı düşünülen bir salgın hastalıktır?
Kara veba.
Kara
Kara veba.
Kara veba.
Karavebayı herkes biliyor zaten.
Kara Kara veba.
Kara veba. Ekrem veba.
Hangisi Mo Temuçin'i seçmiş zaten. Oğlum yanlış yapıyorum bak, dikkat et buralara. Seçiyorsun zaten. Bozmuşsun.
Ters koymuşsun oğlum fotoğrafları. Öndekiler arkadakini karıştırıyor.
Dup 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 dup.